Vay be, vay be. Vallahi özledim. Ne yalan söyleyeyim, özledim sizi. Özledim yani. Dur girişimi yapayım ya. Bir dakika, girişim de yok ki benim. Hepinize merhaba canım dostlarım.
Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Abone oldunuz mu? Like attınız mı?
Ben yıllar sonra şu anda takipçilerimin yeteneklerini izlemek için buradayım arkadaşlar. Sizden yetenek videoları izledim. Arkadaşlarım ayırdı bu videoları. Ben ilk defa burada izleyeceğim. Doğal bir tepki olsun istedim. İlk defa burada izlemek için. Ay çok hızlı konuştum. Ceza gibi konuştum. Mamamını mamını mam. Şimdi yeteneklerinizi izlemek için buraya oturdum ve heyecanlı bir şekilde yeteneklerinize bakacağım. Bakalım bana neler yollamışsınız ve bakalım beğenecek miyim <laughs> yeteneklerinizi? Evet, açıyorum ilk yeteneği.
Abi hemen yapıyorum yeteneğimi. Seviliyorsun Emre Uzunboy.
Şu finaldeki şeye bakar mısınız bak.
Seviliyorsun Emre Uzunboy.
İnanılmaz. Ben de seni seviyorum. Teşekkür ederim. Bu nasıl bir yetenek ya? Ay, ASMR videosuna dönecek. Kardeşim, hayatında sana başarılar diliyorum. Çok güzel bir yeteneğin var. Tebrik ediyorum <laughs> seni. Umarım daim olsun yeteneğin. Gerçekten çok beğendim yeteneğini. Çok fazla konuştuğum için birazcık ağzım kurudu. Bir şeyler içmeye ihtiyacım var. Onun için mutfağa intikal ediyorum izninizle. Bence ne içeceğim gayet ortada. Bu ürün göründüğünden daha fazlası. DİMES Cool Lime Mix'i zaten biliyorsunuz. Bir tanesinden tam 5 bardak ürün çıkıyor. Hem hazırlaması çok kolay hem de kendi damak seviyenize göre lezzeti siz belirleyebiliyorsunuz. Ben tek seferde hem kendime yapıyorum hem de evdekilere hazırlıyorum. Ama tabii şu an 5 kişi değiliz, onun için karşı komşuya falan vereceğim yani. Yapmanız gereken çok basit. DİMES Cool Lime Mix, su ve buz. Bu kadar. Kendi ayarıma göre DİMES Cool Lime Mix'imi döküyorum. Suyumu ekliyorum. Buzumu ekliyorum. Budur. Bu arada size güzel bir haberim var. DİMES yine manifestlemiş. Herkesi DİMES Influencer'ı yapıyormuş. DİMES Cool Lime Mix veya DİMES Cool Berry Mix ile içerik paylaşabilirsiniz ve 1000 TL kazanabilirsiniz. Harika bir kampanya yapmışlar. Siz de DİMES Influencer olmak istiyorsanız detaylar www.dimesclub.com'da. Bakın tek bir tane paketten 5 bardak çıkardım. Şimdi bunu böyle apartmana dağıtacağım ben. Bir tanesini de anneme vereceğim. Hadi gidelim. Geri geldim. Evet, bu kardeşimizin yeteneğini geçtik. Bakalım ikinci yeteneğimiz neymiş? Oğlum niye silah sıktığın videoyu bize paylaşıyorsun sen? Telif yiyeceğiz, şey yiyeceğiz ya. Bu bir yetenek değil kardeşim.
Ben böyle yapabiliyorum yani yetenek sayılıyor mu bilmiyorum ama.
Şöyle daha güzel oluyor.
Bu yetenek sayılmıyor. Bence çok rahatsız da edici bir yandan. Bak. Bak ben de yapıyorum. Bak. Bak. Yo ya, yapamıyorum lan galiba. Yo yapamıyorum. Yetenek sayılıyor kardeşim. Bravo. Vallahi yapamıyorum. Garip bir video. Böyle şey dark web videoları var ya. Bir tık onlar gibi bir video. Teşekkür ederim yine de. Yeteneğini bana yolladığın için çok sağ ol.
Merhaba Emre abi, ben Pınar.
Merhaba Pınar.
Saçma bir şey. Yetenek değil ama
Pınar, seni göremiyorum ben şu anda. <laughs> Çok puslusun. Pınar'cığım dilini ters çevirdiğin için teşekkür ederim. Ama yine de bunu yapmanı tavsiye etmiyorum. Birazcık garip bir görüntü oluyor çünkü. Bakalım.
Büyük burunlu olma özelliğim var. Bir tane.
Bir dakika ama Türkiye'nin zaten aratmak istiyorum ben şu anda bunu. Böyle bir resmi oran yokmuş. Yani bunu yetenek olarak <laughs> sayabiliriz sanırım.
Burnumla şıp sesi çıkarabiliyorum.
Oha, cidden büyük burunlusun o zaman. Çünkü ben büyük burunlu muyum yoksa? Hayır ya, o bak olay şurada bitiyor. Bu nasıl bir sohbet ya? Arkadaşlar bu nasıl bir sohbet?
Ulan biz neredeyiz?
YouTube! Geri döndüm vallahi <laughs> döndüm.
Bir de iki parmağımla, her parmağımla.
Ya her parmağınla bak. Ben ne yapıyorum ya? Garip bir şekilde onun kadar iyi yapamıyorum da.
Bu kadar.
Daha ne olsun? Burnun büyük. Burnunla şak yapıyorsun. Ellerin parmaklarınla şak yapıyorsun. Sen zaten olmuşsun. Kardeşim benim, tebrik ediyorum.
Üç evetle uğurluyoruz.
Kim demiş beatbox yapamaz diye.
Ben demedim. Kesin çok güzel beatbox yapacak. Tebrik ederim. Beni dans ettirdin.
Dans etmem gerekiyor oğlum, hep dans etmem gerekiyor oğlum.
<laughs> Şey yapayım mı? O Ses Türkiye bak.
Kim demiş beatbox yapamaz?
Mesela bu izlediklerimizin arasındaki en yetenek olan yetenek. Çünkü gerçekten beatbox yani. Ağzına sağlık, diline sağlık.
Bugün size yeteneğimi göstereceğim ama ondan önce
Bu kim? Alvi ve Sincaplar yetenek mi attı bana? Bu ses ne? Bu ses ne derken ki benim sesimin daha kötü olması hakkında sakın yorum yapmayın. Kırılıyorum.
yeteneğim bu. Şak!
Dediğim bütün tatlı şeyleri geri alıyorum, tamam mı? Sen korkak bir adamsın.
Korkak. Resmin bile yok. Dalga geçiyorsun hesapta.
Yüzün yok bu videoda bir kere. Bana nah çekmişsin. Bir şey demiyorum.
Selamlar. Benim birkaç tane yeteneğim var aslında. Birisi şu.
Tezini çürüttüm.
Diğeri de normal sesim bu şekildeyken. Kısacası Avengers'larla takıldım. Attım kendimi aleme.
Filmler ve filmler sayfasının sesini taklit etmiş.
Fark edince ikna oluyor.
Yani güzel bir taklit bence. Bir tık zaten Kurbağa Kermit ve Nihat Doğan karışımı gibi o. Hani böyle kısacası
Bir de fiziksel özelliklerim de var. Ayağımı şıklatma gibi falan ama.
<laughs> ayağımı şıklatma. Şak. <laughs> Ayağını ya keşke ayağını şıklatsa ya. Ben ayağını şıklatan birini izlemeyi o kadar <laughs> çok istiyorum ki şu an.
Teşekkür ederim.
Vallahi harikasın. Ses taklidi her zaman benim çok imrendiğim, çok hoşuma giden bir yetenektir. Keşke ama ayağını şıklatsaydın. Her zaman favorim ayak şıklatması olarak kalacak gibi.
Elimle baykuş sesi çıkarabiliyorum.
Bu ses beni her zaman <laughs> çok duygulandırıyor. Bakın şimdi. Pandemiden önce okula gidiyorsunuz, tamam mı? Pandemiden önce uyanmışsınız sabahın körü. Bak şu ses bak. Bu yetenek mesela. Bak. Oluyor mu? Çünkü ben bup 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 yapıyorum. Ne diyeyim ki ben sana? Beni götürdün.
Oğlum ağlattın lan beni.
Yıllar öncesine götürdüm. Ben sana ne diyeyim ki? O kuşlar ne oldu? Daha ben o sesleri duymuyorum. NPC miydi o kuşlar? Yok oldular bir anda ama bu ses gerçekten eskiden çok vardı. Vay be.
Yerine ismini koyup sarhoş oldun sen. Kaderine boyun eğip düne küstün sen.
Çok güzel. Sesine sağlık. Çok güzel bir sesim var. Bir tane daha sanırım video atmış aynı arkadaş.
Yükünü bırak yamacıma çömel. Üstün başın yara bere gülüşün özel. Biz bize iyi biliriz, aynı yoldayız kimisi.
Bravo valla. Ben böyle sesi güzel insanları her zaman çok kıskanıyorum. Sesim böyle <laughs> olduğu için. Son videoydu bu bu arada. Böyle bir videoyla da kapatmak çok tatlı oldu bence. Bu seriye devam etmek istiyorum. Çok tatlı videolar toplamışlar. Küfür hareketi çeken arkadaş hariç. O Alvin ve Sincap. Hey! Sen terbiyesiz bir insansın. Onun dışında valla çok eğlendim. Çok güzeldi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bundan sonra böyle bol bol videolarda zaten buluşacağız gibi YouTube'da. Ben üşenmeyeceğim artık ya. Yeter ya. Üşene üşene nereye kadar? Size hayatımı çekmeyi çok özledim. Bu serinin de yeri benim için çok ayrı. Çünkü ben bu seriyi en son çektiğimde uzun zaman önceydi. Bir tane DJ yeteneğini attı bana ve o DJ Tim benim şu anda arkadaşım. Ve işte biz Parti düzenlediğim dönemde bizim partilerimizde DJ'lik yaptı ve çok yakın arkadaşlara dönüştük. Aslında bu seri böyle benim insanlarla tanışmamı ve kaynaşmamı da sağlıyor. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok dikkat edin. Öptüm.